Evet, mücbirsebep uzatılmadı. Niye uzatılsın ki? Çünkü bu memleketin milletvekilleri şu anda esnafın, vatandaşın, işletmelerin, muhasebecilerin ne durumda olduğunu bilmiyor. Gelip vatandaşını, oy aldığı insanları eğer burada dinlemiş olsaydı yukarıya anlatabilirdi. Yukarısı zaten birçok şeyden habersiz ya da işlerine gelmiyor. Bugün sırf maliye tedbirleri gerekçesiyle eğer siz mücbir sebebi uzatmazsanız o zaman insanlar şunu der. Van'da neden 6 yıla kadar uzatıldı da Antakya'da uzatılmadı? Eğer bu deprem Rize'de olsaydı yine 2 yılda bu mücbirsebep biter miydi diye sorar. Bilmiyorum, bu sorunun cevabını verebilecek arkadaşlar var mı şu anda Ankara'da? Mücbirsebep neden konur ve neden uzatılmaz? Olağanüstü hal ilan edilmediği gibi vatandaşın sıkıntılarına neden çare olunmaz anlayabilmek mümkün değil. Ekonomi kötü olabilir ama bu ekonominin kötü olmasının müsebbibi bizler değiliz. Sizin uyguladığınız yanlış politikalar ve bu yanlış politikalar sonucunda biz burada daha fazla mağdur olmak istemiyoruz. Nice insan işletmesini açamamış durumda ve dünya kadar borç içerisinde. Siz onlara zaten mevcut ödemelerini yapamıyorken bir de size 24 ayda faizsiz ödeme imkanı, neyi ödeyeceğiz ki biz? Yani neyi ödeyebiliriz ki artık bu saatten sonra? Gerçekten büyük bir sıkıntı. Evet, şu an kendini toparlayabilen işletmeler olabilir ama insanların kahir ekseriyeti ne yazık ki çok zor durumda. Bunu anlayamadınız, yetkililere de anlatamadınız. Bu şehrin seçilmiş vekilleri gerçekten bizden koskoca bir sıfır aldınız. Teşekkürler.